Evet.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Dondurma almaya gidiyoruz. Biliyorsunuz dondurma ödülü kazanmıştım ben. Ben kazanmıştım değil mi? Evet.
Galiba.
Evet, ben kazanmıştım ki bu kadar heyecanlı ve mutluyum. Şuna bakar mısınız? Yola çıktım, neye çıktığımı da unuttum. Arada başka şeyler de yaptık da ondan arkadaşlar. Bu arada çok yağmur vardı bütün gün. Anca şimdi biraz daha normalize oldu. Yağmur da azaldı. Değil mi?
Durdu gibi. Yerler kurudu.
Evet.
Bir enteresan bir yağmur yağıyor, bir duruyor, bir kuruyor, bir
Evet.
Bir anda rüzgar oluyor ve bütün yerler kuruyor arkadaşlar.
şeyler.
Yani sanki hiç yağmur yağmamış gibi oluyor. Şimdi kendimize bir dondurmacı bulup oraya gidiyoruz. Ve dondurma ödülümü yiyeceğim. Bakalım ne dondurmalar var, ne çeşitler var göreceğiz. Nasıl bir yere götüreceksin bizi Şafak Bey?
İnşallah güzel bir şey vardır.
Valla meşhur dondurmacıymış.
Mış. Mış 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 de mış mış mış.
Ben daha önce duydum adını. Adını duydum ama gitmedim daha önce.
Ben de duymuştum adını da gitmemiştim ben de.
Şimdi gidip bakacağız. Neymiş, ne değilmiş.
Bakacağız. Ne değilmiş, neymiş.
Nasıl bir dondurması varmış.
Gerçekten övüldüğü kadar mıymış?
Bakacağız.
Evet, biz gidiyoruz ufaktan arkadaşlar. Orada çekmeye devam ki. Evet. Geldim dondurma almaya.
Yeah.
Tuvana dondurma yiyeceğim diye çok heyecanlı. Neli istiyorsun sen? Bak daha buz tutmuş da gözükmüyor. Ben şöyle göstereyim isimleri. Naneli var. Raffaello, kahveli. Sorbeler var bak, direkt meyveli. Direkt meyve yani diyebilirim.
Ben nereye yapsam?
Mesela burada şekersiz de var biliyor musun? Aa ya.
Arkadaşlar dondurma ödülü ikimiz de babama yok.
Sen ne alacaksın?
20 top artık 200 lira.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Bir kilo mu alsak acaba diyor.
Beni göster. Oraya gösterme.
Bir kilo mu alsak acaba diyor.
Olmaz. Bilmiyorum.
Ortaya.
Seni çekeceğim anne.
Olur işte, her şeyden alalım.
Yiyebilir miyiz?
Şekersiz ve bulut demekmiş herhalde.
Baba sen ne yiyeceksin?
Bilmiyorum, daha karar veremedim.
Tamam. Anne sen ne yiyeceksin?
Ben de bilmiyorum ne yiyeceğimi.
Şekersiz ve bulut şeymiş.
Evet. Başka neler var bakıyorum. Ama şey yok galiba burada.
Arkadaşlar size dansımı göstereyim mi?
Kağıt helva yok. Kağıt helva var mı? Aa, burada waffle da varmış. Bak. Hadi dondurma ne seçeceksin?
Şimdi biz
Sen seçelim.
çok karışık. 1 kilo söylesek çok mu gelir acaba?
Ya çok gelirse eve götür. Zaten eve gitmiyor muyuz?
Dayanır mı o kadar?
Dayanır herhalde ya da bilmiyorum. O zaman herkes kendine baksın ya. Herkes kendine ikramlık yapsın.
Ya tamam, 1 kilo karışık alalım ortaya ya.
Deneyelim hepsini işte.
Tamam. Ne var ki deniyorsun hepsinden? 1000 tane şey var burada. Sorbe mi? Sütlü mü? Bence ikisinden de.
Evet.
Evet. Şöyle yapalım.
Gurmede ne var? Rafale var. Biz burada oturarak yiyeceğiz bu arada.
Bak. Limon, vişne, ay yok.
Çilek,
Limon, çilek, bodrum mandalina, Alaçatı deneyelim şeyde, sorbede.
kakao, kakao alalım. Kakao da alalım. Kakao da alalım. Kakao.
Limon, çilek, mandalina, alaçatı.
Hani kakao da alalım.
Evet.
Kakao.
Bir saniye anneciğim, bir saniye. Bana bir müsaade edersen inşallah nasip. Ne diyorsun?
Yok.
Tabii yok.
Sakızında.
Tamam.
Anne yanına bir tane külah koyabilir miyim ben?
Tamam, külah isteriz anneciğim, o sorun değil. Bir şey söyleyecek misin? Soruyorum ya hani sen şuradan seçeceğim ben.
Tamam sen söylüyorsun işte hepsini.
Tam söyledim. Olacak mı bilmiyorum.
Naneli var mı? Tamam naneli olsun.
Tamam, bir de naneli olsun. Ondan sonra hepsini alalım. Ondan sonra oturalım. Yerken tatlarını değerlendirelim.
Tamam.
Evet. Şimdi şu naneli bak size göstereyim mi? Arkadaşlar.
Bir de şöyle kare bir şey varmış. Bu portakal parçacıklı bando bu.
Bando. Evet bakın.
Neredeyiz biz onu söyle.
Seleli'deyiz.
Arkadaşlar sakın bu dondurmadan
Bak böyle tutuluyor, onu söyleyeyim. Böyle hani
Çikolatalı var, fındık çikolata, Antep fıstığı, kaymak, çikolata, karamel,
bir tık geri alırsam ciğerlerime kadar çekmezsen.
limonlu. Neyse sana çilekli çikolatalı değil mi?
Bu arada bir şey anlatacağım.
Çilek çikolata.
Bunlar sorbe arkadaşlar. Direkt meyve. Bunlar da naneli Antep fıstıklı. Bu arada naneli ben ilk defa denedim. Ve çok beğendim. Yani çok fresh, çok rahat, çok <laughs> profesyonel.
Bu ne?
Rafael.
Bu ne?
O damla galiba. Bu da Rafael. Yok, bu damlaymış. Bu damla sakızı. Aa. Arkadaşlar hiç damla sakızlı kahve içtiniz mi bilmiyorum ya da sakız çiğnediniz mi?
Oha.
Hani o buram buram damla sakızı kokusu var ya, o şu an yaşıyorum onu.
Aroması efsane.
Şimdi sırayla bakacağım. En çok bana hitap edenleri söyleyeceğim. Buraya bak sen.
<laughs> Ben şu an yemekle meşgulüm.
Tamam. Evet.
Arkadaşlar.
Bir şey söyleme. Öncelikli olarak şu portakal parçacıklı. Bu gerçekten benim hep yiyebileceğim bir şey. Şöyle gösteriyorum. Her zaman da alacağım bir şey olabilir.
Arkadaşlar yalnız bu dondurma benim ilk favori dondurmam, çok güzel. Siz de yiyin.
Bunu dondurma olarak düşünmeyin. Böyle anlık bir tatlı kriziniz geldi. Ama serin bir çikolata istiyorsunuz. Öyle düşünebilirsiniz.
Ya da dondurma istedi ben.
Yani bir yandan evet ufak bir dondurma ihtiyacını karşılamam. Ben bunu mesela, bu benim için çikolata. Çünkü çok güzel. Ben sorbeleri denemedim bilerek arkadaşlar.
Şimdi dondu.
Deneyeceğim. Şimdi şuna bakacağım. Bak. Bu Antep fıstıklı. Tamam mı? Ben Antep fıstıklıya ön yargılı biriyim. Adamlar yapıyor abi. Bana ikinciyi aldıramazsın. Ya da kaşındakini yedirttiremezsin. Antep fıstıklı Şafak bilir. Hiçbir yerde de yemem. Çünkü Antep fıstığı adı altında o kadar belli oluyor ki Antep fıstıklı olmadığı. Bu direkt fıstık. Direkt fıstık yani. Şunu denemedim. Bu muydu?
O kaymaklı.
Yok, Rafael.
Rafel dediğin hangisi bilmiyorum. Tutsana şu kaseye tutar mısın?
Evet buydu işte. Bu. Ve bunu bir daha denemem. Bu bana göre değil.
He, Raffaello çikolatasının bu.
Hı hı.
Hindistan cevizli.
Evet, Hindistan cevizi.
Tamam, ben bunu çok seviyorum.
O sana göre.
Merhaba.
Şimdi burayı deneyeceğim arkadaşlar.
Merhaba kedi.
Şimdi limonu deniyorum.
Kedi.
Limon bu.
Aa, limon muydu?
Bu Bodrum limonu. Sade limon var mı bilmiyorum.
Bu mandalina galiba.
Şey, pardon o limon, bu Bodrum mandalinası.
Yok. Bu limon. Doğru söyledim.
Baba kediye bakın, çok yavaş yürüyor.
Böyle limonu rendeliyoruz ya. Limonu rendeliyoruz ya. Keke falan bir koku yayılır. Böyle hafif acımtırak bir şey olur. Hatta elinizi böyle ağzınıza değdir. Onun tadı. Direkt limon.
Ay, bu güzel. Bu soğuk havada dondurma yemek çok rahatladı.
Şimdi bu neydi? Bodrum mandalinası.
Bodrum mandalina o efsane.
Aa, denedin mi? Alya şundan dene, tamam mı?
Bodrum mandalinasını yiyorsunuz resmen.
Evet.
Tamam da diğer türlü zaman geçtikçe var.
Bu resmen mandalina.
Ay, çok güzel.
Ben mesela bu sonrasında işte o şey büyüyünce eleman tamam mı?
Direkt mandalina fark ettin mi?
Sonrasında onu
Yani şey gibi bir şey, hani mandalinaya buz katmışsın gibi.
ya şimdi okulda başka bir firma var. Bu firma eleman sağlıyor diğer firmalara.
Ay, hayatımda hiç öyle bir şey
Bu ne? Böğürtlen miydi bu?
Aha, kendi oraya gitti.
görmedim.
Ben
Karadut.
Çilek.
bayağı sıkışmıştım.
Bu karadut mu acaba?
Oraya gitmiştim. Temiz Hanım da kendi elemanını okumuş
Karadut herhalde bu.
Hayır.
Kendisini almış. İmalathaneden çıkarmış buraya göndermiş.
Anne bu
Neyse işte bizim
Bakacağım.
mandalina bir efsane.
eleman olarak alacaklardı. Dedim gel burada çalış. Hem yanındaki çocuklarla kızlarla falan da oturuyorlar. Oturuyor.
Bu şey.
Gelelim oturuyor. O da zaten canım sıkılıyor. Çekerek bilmem ne dedi.
Böğürtlen mi?
Hayır.
Sonrasında şeye gitti.
Ahududu.
Serdar Bey'le konuştu. Fiyatta anlaşmışlar. Dedim tamam
Bence ahududu.
Dur ben anlarım anne.
yarın dedim beraber çalışırız.
Anne ben anlarım çilek olduğundan.
Ya şöyle yok böyle bilmem ne gitti. Neden gelmedi?
Bak bu çilek.
O iş tek kaldım.
Söyleyeceğim, şu çikolatayı denemek istiyorum.
Ama iyi buldum ya o.
Çünkü açtıklarında direkt çikolata kokusu gelmişti. Kokla.
Ben de koklayacağım. Koklayabilir miyim?
Kokla. Direkt gelmişti kokusu zaten.
Ben neden böyle bir grup ya tamam mı?
Ben bu limon dene harika.
İşte ben dedim cümleleri tanıtıyorum hem işte tasarım yapacak falan. Diğer başka bir kişi yani üçüncü kişi olan kişi de onlar da sırada bekliyor.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Sorbe direkt meyve ya. Bu daha çok yani bu dondurma, o sorbe.
Böyle ben böyle anlattım. 5 dakika falan sürdü anlattım Sonra onlar onu bana anlattı dediler.
Zaten ismi o yüzden değişik. Ama ne bileyim,
İşte o sırada bekleyenler
Anne ben ablaya
benim
de
teşekkür edeceğim.
favorim bu.
Çikolata nane denesene.
bir de kendini dinlettiriyorsun diyor. Bütün kanadı
Bak şimdi nane. Bak.
Anne resmen meyve bu.
Orada ben anlattım. Ama işte ilk başlarda bu özgüven mi? Sen o şeyi atlatmam lazım.
Ve sen burada yakında çalışıyor. Bugüne kadar bize hiç almamış. Farkında mısınız?
Böyle çok rahat adapte olabilen insanlar.
<laughs> Ben hiç farkında bile değilim burada bunun olduğunu.
Yo yo olarak söylemiyorum. Ben de kameraya karşı konuşuyorsun ya.
Sen umursamazsın.
Ben kameraya karşı konuşmadım genel olarak. İnsana karşı konuştum.
Bak.
İlk karşımda böyle
Anne ben
bütün insanın o kadar içten konuşamıyorum yani.
külahıma da doldurabilir miyim?
Doldur anneciğim sen.
Ya,
O zaman da
Bak şimdi. Arkadaşlar şu an 5 çeşit yapıyorum.
yani ona bakmıyorum kameraya. Ben şaşayım aslında.
Damla sakızını da alacağım. Ben bu arada kendime böyle şey de aldım. Külah da aldım.
ben de kendime külah aldım.
Ben mesela okulda sunum yapardım.
Şöyle yapacağım.
Ya böyle başlarda ben falan oluyordu, yoğun falan oluyordu.
Karıştırdım. Bu benim karıştırma kabım. Nasıl olacak? Dur bakayım, şunlardan da alayım.
Sonrasında hem sınıfa alıştım hem artık bu pencereden bakıp konuşmaya alıştım.
Bir çorba yapıyorum kendime arkadaşlar. Dondurma çorbası.
Ya
Sorbeli dondurma
Ne
ama hiç çıkıp da
çorbası.
yaptın, hepsini birbirine karıştırdın ya?
şey yapmadım.
Bak şimdi deneyeceğim.
Önde konferans salonunda falan imkanı yok sana bir şey söyleyeyim.
Ben buradan biraz mandalina alacağım.
Ağlayıp çıkarım.
Sen mi dursam mı?
Kere deyince bir kere yaptıktan sonra toparlıyorsun.
Kırdım. Bir deneyeceğim şimdi onu da.
Anne iyi ki sen böyle bir ödül almışsın.
Onun için de ne yapmak lazım işte? Bazı hocalar, yani bu belki motivasyon konuşması gibi bir şey de olabilir de.
Şu an şefa tattırıyorum.
Şey diyorlar mesela atıyorum sunum yapacağım, şiir mi okuyacağım?
Çok değişik bir şey çıktı.
Nasıl bir şey?
Ne yapacaksanız o işte. Öncesinde 10 kere, 100 kere, 1000 kere
Tam meyve suyu gibi.
Emin ol. Kendinden emin olduğun zaman zaten sen oraya çıktığın zaman kendinden emin ol.
Vallahi bayıldım arkadaşlar.
Her sayfasını ezberledin, her sözünü ezberledin, her vurgusunu ezberledin deyip çıkarsan bu sefer daha iyi olursun gibisinden bir şeyler söylüyorlar.
Gelebilirsiniz, deneyebilirsiniz. Emin olun farklı gelecek tatlar da. Yani ben çünkü çok dondurma yiyen biri değilim.
İşte diyorum ya, bu motivasyon konuşması da olabilir.
Şafak da biliyor. Ben Twix var ya, bu yeşil paket.
Gaza getirme gibi. Doğru da olabilir.
Ben bir tek onu yiyorum. Normalde hani böyle yersem. Bir de aktif karbonlu dondurma alacağım arkadaşlar.
Denemedim, bilmiyorum.
Onu da size göstermek istiyorum bir gün. Aktif karbonlu dondurma nasıl oluyor çok merak ediyorum. O bayağı aklımda benim. Bir gün ona da gideceğim. Ama dediğim gibi Şafak bize artık yaz boyunca buradan ara ara sorbe, ara ara dondurma şeklinde alır.
Onları
Nane de çok güzel ya.
jüri karşısında falan.
Ben hayran kaldım.
Ben bir tek Hindistan cevizi bana uymadı.
Nane. Ya sen zaten sevmiyorsun onu.
Anne. Arkadaşlar. Arkadaşlar benim favorim bu. Bu, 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 bu.
O hepimizin favorisi oldu.
Ama benim en çok sevdiğim favori bu.
Baksana şuna.
Hani diyor ya sana. Abi sen falan görüyorsun.
Neyse bunlar bunları yesinler arkadaşlar. Ben bunu yemeye devam edeyim. Durmadı ya.
Geçiyorum sen mesela.
Video çekerken adam durmadı.
Rüzgar sadece bulandırıyor.
Sonra benim yüzümü yarım çekiyor bu adam.
Evet. Şey işte diye.
Ya inanabiliyor musunuz?
Sana bir şey mi? Yağmur yağmur yani. O kadar tık yani. Sanki böyle ama o rüzgar senin suratına çarpıyor ya.
Hangilerini en çok beğendin?
Herkes mahvolmuş. Bir de Biga'yla Çankırı kilometre, 1-1,5 saat bir yolu var.
Ben mesela Hindistan cevizi dışında hepsine aşık oldum.
Oradan geri dönerken herkes mahvolmuş, o rüzgarı yemiş, o yağmuru yemiş. Herkes gidiyor.
Düşün, Antep fıstıklı ben hiç yemem.
Otobüste ses yok.
Onu bile yedim yani.
Herkes gibi 25 yaşlarındaki gençler.
Ben çok sevdim ya.
Hiçbirinde ses yok.
Antep fıstığı parçaları.
Önüne biraz daha çekersen böyle.
Antep fıstığı parçaları var içinde.
O 50. 57. alayı falan filan.
Direkt Antep fıstığı.
Hiç kimse inmedi arabadan ya. O derece. Tabii.
Direkt fıstık yani direkt.
Hocalar falan lütfen saygı ona benzer laflar ediyorlar.
Evet.
Arkadaşlar ben bundan topuma dolduruyorum. Üst üste yapacağım bunları.
Ama gel bir de bizim pencereden bak. Ben mesela 3. sınıf öğrencisiyim 50 kere gittim şeylere yani.
Hem senin külahındı değil mi?
Her defasında bir cepheye, Fener cepheye <laughs> ezberlerim yani.
Bu arada arkadaşlar dolunay vardı. Ben de elime kına yaktım ama kına o kadar yayılmış ki gece boyunca elimde her yerime bulaşmış.
Şu an ben savaş stratejisini biliyorum onda. Ha.
Bakıyoruz biz zaten, bakıyoruz sana.
Burada favorim ne biliyor musun?
Hı.
Yani merkeze bana benzer bir şey ezberlemiş.
Kavun yok ama muhtemelen kavun olsaydı o da çok güzel olacaktı.
Bak sana bir şey yok. Biga'nın bizim köy, ben AKÜ'de kalıyorum. Tamam, benim evim oradaydı.
Damla sakızı nane.
Biraz yüksek konuşursan.
AKÜ'de böyle 5-6 tane mekan var.
Damla sakızı nane ve kavun.
Hı.
Sabahtan akşama kadar okul Çok güzel, çok
Yemediğin şeyi nereden biliyorsun?
Kavun çok seviyorum ondan öyle.
en güzel yanı. Kötü yanı
Arkadaşlar.
Ne saçma bir adam.
orada
Arkadaşlar.
Tuvana en çok senin sevdiklerin hangisi?
Başkaları geliyor, oradaki geliyor, herkes yana gidiyor. Bir rezil oluyor, sıçtı.
Bu ve bu. Limon ve mandalina benim favorim.
Bir yanlış bir şey yapmayacaksın yani.
Bir de ben o.
Ama ben bundan pek sevmedim. Çileği ve bundan daha çok.
Aa.
Bu dördünü çok sevdim.
Hmm.
Buna selam veriyorsun, diyorsun bir sıkıntım var işte.
Sürekli değiştiriyor.
Aramızda şöyle bir şey var, muhabbet geçti falan falan.
Beni bir gösterir misin?
Ben
Nasıl
Sağa
göstereyim mi?
yediğimi.
<laughs> Böyle oluyor.
Bütün hücrelerimle yedim
Dökülüyor.
İnanılmaz.
ben.
Ben yakın bulunduğum çocuklarla beraber
İyi.
Ama günün favorileri, en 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 birinci favorisini diyorsanız naneli, ikincisi limon benim için.
yanlarına oturduk. Şimdi söyle bizim oradan dondurma oturuyorduk tamam mı? Kızlarla. Sonrasında başka bir kız geldi. Kızın gözleri
Bodrum mandalina.
sarı.
Bodrum mandalina evet bir de.
Sarı bir de bak özellikle senin gözüne lens abi lens lazım değil.
Yani şu seri ve naneli hani en üst level ama geri kalan da arkadaşlar Şafak'tan isteyebileceğim dondurmalar.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Dondum kaldım böyle. Sarı abi nasıl? Tamam işte var şu sarı değil.
Çünkü gerçekten hani dediğim gibi ben dışarıda çok dondurma yemem.
Ama biraz daha koyu.
Ama buna bayıldım. Yeşil twist var ya, o benim bana yetiyor.
Tamam işte o kız onlar.
Fresh, rahat.
Ben böyle kaldım tamam mı?
Hani çok böyle dondurma arayan bir insan değil.
Böyle yanımda sevgilisi var. Abi.
Mesela ben Magnum sevmem. Çok ağır geliyor bana.
Ben kızı kaldım benim yanımda oturdu tamam mı?
Bunlar çok fresh.
Benim de biraz boy sorunum var tamam mı?
O yüzden Serez dondurmaya gelebilirsiniz.
Dedim kalk dedim boyun ölçüsü.
Denedik. İyi de geldi.
Tamam kıza bakıyorum tamam mı?
Hoşuma da gitti.
Ay bir
Lezzetli de geldi bana. Artık ben doldururken şöyle kendime bir yandan da kanalımıza abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Yemin ediyorum yerlere Ben böyle şey yaptım. Kızdan oldu.
Ben şöyle evet, desteğinizi bekliyoruz.
Desteğinizi bekliyoruz.
Yorum yapmayı unutmayın.
Sonrasında işte şey oldu. Ben bu olayı başka bir arkadaşıma anlatıyorum.
Lütfen ama lütfen like atın.
Aa kanka o işte selam melam bilmem ne.
Görüşürüz.